Kaybolmayı sevdim İbrahim. Yeteri kadar kendimi doyurup yazı yazmaya tekrar eskisi gibi başlamak ne kadar zor olabilir? Bu sıralar elim ya kağıda ya da bilgisayara gidiyor bir şeyler yazmak için. Belki de içimin bir şeyleri bahsetmeye ve duyurmaya ihtiyacı var. Sonunda elime aldım bilgisayarı ve itiraf da etmeliyim kağıtlara yazmaktan bir süredir korkmaya başladığımı. İnsan tek tuşla silebilir burada yazdıklarını ama insanın kağıda yazdıkları bir defterse ardında bıraktığı insanın işte o zaman beynindekiler ve kalbindekilere ek bir yük daha oluşuyor gibi hissediyorum. Açım. Yazmaya, okumaya, öğrenmeye, sevmeye. İstesem günlerce yazı yazabilir, saatlerce okuyabilirim aklımdaki soru işaretlerini giderecek ve kendime yeni sorular sorduracak yazıları. İstesem öğrenirim evrende bilmeyi çok isteyip de ertelediğim her şeyi ve öğrenirim doğru bildiğim tüm yanlışları. Tüm nedir? İnsan bir ömür boyunca o tümün içine neyi tüme sığdırabilir? Peki ya sevmek? İnsan her şeyi sevebilir mi kendini kıran onca şey varken? Zaman almasına rağmen sevmeyi de, seveceği şeyi aramayı da seviyor insan. Su gibi akan zaman içinde şu yaşında neyi sevmeyi istiyorsa ve neyi arıyorsa insan odur. Ben baştan başa sevmenin kendisiyim. Bu aynı zamanda ben umudun da acının da kendisiyim demektir. Çünkü sevmek peşinde kimi zaman umudu, kimi zaman da acıyı getirir. Arayıp duruyorsun seveceğin şeyi. Sonra onca şey varken sevecek, sen kalkıp kaybolmayı seviyorsun. Ey İbrahim, ben kaybolmayı sevdim. Şu koca görünümlü, küçük dünyada ben kalbime kaybolmayı sığdırdım İbrahim. Robert Frager'ı okurken bilemezdim önceden kaybolmayı sevmeyip sonra zaman içinde sevgimin değişeceğini. Sen Allah'ı arıyordun İbrahim. Sen önce yıldızı, sonra güneşi ve ayı sevdin İbrahim. Ama onlar kaybolup gitti. Aradığın şeyler kaybolup gidince sen de kaybolup gidenleri sevmedin İbrahim. La uhibbul afilin. En'am 76. Ey İbrahim! Zihnim seni biliyordu. Kulaklarım duyuyordu adını. Ben seni gördüm İbrahim. Senin kaybolanları sevmeyişini gördüm ayetlerle, adının anıldığı yazılarla. Bilemezdim bir gün benim de kaybolmayı seveceğimi, tıpkı yıldızlar, güneş ve ay gibi. Ben yaratıcı değilim ki beni arayasın. Ben güneş değilim ki yerimi gece alsın. Ben yıldız değilim ki kayıp gideyim dünyadan. Ben benim. Sen beni sev İbrahim.
Kimin adımı andığını ya da ne yaptığımı merak ettiğini bilmiyorum kaybolduğum şu günlerde. İstediğim tek şey var İbrahim. Bu isteğim yalnız sana. Arayamazsın beni çünkü bulunacak yerdeyim. Ben kaybolmayı sevmeye başlasam da şu günlerde, sen yine de beni sev İbrahim.